50 saniye boyunca Karadeniz şivesiyle konuşacaksın. Süren başladı. Nerelisin?
Ha Rizeliyim, ha benim babam şeyde çalışıyordu. Neydi onun adı ya?
Nerede çalışayım?
Ya traktörcü müydü neydi? Ha, hatırlamıyorum ki. Benim B12 eksikliği var. Gelip gidiyor.
Ben nereden bileyim?
Ben de hatırlamıyorum. Arayayım mı?
Rize'de neler yaparsın mesela?
Ha bayıra çıkarım. Orada nenem gel çayları otlar. Ben de onların yanında dururum, öyle izlerim. Ha kalksana bok yiyen uşağı derler bana. <laughs> Kalkarım böyle. E ne oldu derim. Ondan sonra zorla yaptırmaya çalışırlar. Yapmam tabii.
Annen nereli mesela?
Ha annem de benim Konyalı.
Bozma şiveyi, devam et ama kaybedeceksin.
Ha benim annem de Konyalıdır. Niye Konyalı olduğuna hiçbir fikrim yoktur ama. Neyse yapacak bir şey yok. Babamla aram kötüdür bu arada. O babamla biz bıçak bıçağa gireceğiz az daha.
Neden kötüdür?
O benim dışarı çıkma diyor, ben çıkacağım diyor. Ben diyorum çıkacağım, o diyor çıkmayacak. O sonunda birbirimize bıçaklayacağız.
Sen ne diyorsun buna karşılık?
Ben de diyorum yok diyorum, çıkacağım diyorum, çıkıyorum.
Ha, ben ne dersem o diyorsun.
Aynen öyle. Ha buradan devam edeceğim.
Tamam, süpersin. Şöyle vereyim. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ha Rizeli uşaklara selamlar olsun. Beni bulun ha. <laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.